Merhabalar, bu videoda Resident Evil 7'nin hikayesini özetlemeye çalışacağım. Daha önce 5. oyuna kadar olan hikayeyi anlattım. Onu da kanalda bulabilirsiniz. Hataları, eksikleri yorumlara yazarsanız memnun olurum. İyi seyirler. Adımız Ethan Winters. Eşimiz Mia 3 yıl önce bakıcılık yaptığı bir iş gezisinden bize videolar göndermiş. Sana yalan söyledim, sakın gelme, beni unut demiş ve kaybolmuş. Fakat günümüzde aynı hanımefendiden bir adres geliyor. Hedefimiz burada kayıp eşimizi bulmak. Adreste eski bir çiftlik evi var. Girip inceliyoruz. Giderken de bir kaset bulup izliyoruz. Burada korkunçlu mekanları gezip program yapan bir ekip var. Daha önce bu eve gelmişler. Çektikleri videoda başlarına bir şey gelmiş görünüyor. Okey diyoruz, ilerliyoruz. Az gidince karşımıza bir ceset çıkıyor, aklımız da çıkıyor ama devam ediyoruz. Derken Mia'yı da bir hücrede buluyoruz. Burada ne işin var diyor. Baba gelecek. Ne anlatıyorsun be abla diyoruz. Ben mesaj göndermedim diyor. Mia'nın kafa gitmiş, her şeyi hatırlamıyor. Mia'yı bırakıp çıkış arıyoruz fakat az sonra merdivenden inerken Mia karşımıza çıkıyor. Bize saldırıyor, delirmiş gibi elimizi bıçaklıyor. Bakıyoruz öleceğiz, bir balta bulup Mia'ya saplıyoruz. Hanım vefat, biz üzgünüz derken telefon çalıyor. Açıyoruz, konuşuyor. Ben Zoe, buraya gelmemeliydim. Çatı katında çıkış var, oraya ulaş diyor. Teşekkürler abla diyoruz. Fakat Mia yine geliyor. Ölmemiş, testereyle saldırıp öylece elimizi kesiyor. Biz de diğer elimizden ne geliyorsa yapıyoruz, Mia'yı vuruyoruz. Mia yine yerde. İkinci roundda bizim. Yine üzgünüz derken baba geliyor. Aileye hoş geldin evlat diyor. Bayılıyoruz. Gözümüzü açıyoruz, bakıyoruz bir Halil İbrahim sofrası, yenge döktürmüş, iftar ediliyor, kuşaklar buluşmuş, ailenin babası, anne, oğulları ve büyük anne de var. Bunlar Baker ailesi. Allah razı olsun elimizi de takmışlar, bir cihaz var, bizi sandalyeye bağlamışlar, göz hakkıdır diyorlar, ikram ediyorlar ama yemekte insan parçaları var. Biz istemeyince deliriyorlar, adam üstümüze geliyor, tam o sırada bir zil çalıyor. Yine şu polis galiba deyip gidiyorlar. Onlar gidince biz de sandalyeyi devirip kurtuluyoruz. Evde saklanırken polisi görüyoruz. Ya diyor burada kayıp insanlar varmış, gördün mü? E ben varım diyoruz. Garajda buluşmaya anlaşıyoruz. Tam buluşuyoruz. Baba gelip polisten bir dilim alıyor. Aklımız yine çıkıyor. Buradan sonra baba Jack ile uğraşıyoruz. Arabayla çarpıyoruz, yakıyoruz, kafasına sıkıyoruz. Uzun bir sekanstan sonra en sonunda abiyi kesip kurtuluyoruz. İlerledikçe evin küfle kaplı yerlerini görüyoruz. Burada bildiğin yaratıklar var. Onları da aşıp yine telefona varıyoruz. Zoe ile konuşuyoruz. Babam seni yordu değil mi diyor. Anlıyoruz o da aileden. Kusura bakma babanı öldürdük senin de diyoruz. Bize serum lazım diyor. Ailem, ben ve Mia hasta. Serum eski evde olabilir ama dikkat et annem de oradadır diyor. Sıradaki hedefimiz bu. Eski eve gidiliyor. Biraz uğraştıktan sonra anne bize musallat oluyor. Yine git gelli bir kombatın ardından kendisini yakarak yok etmeyi başarıyoruz. Bu evde serum için bir kutu buluyoruz. İçinde eşantiyon gibi bir embriyo var. Çok güzel paketlenmiş. Yazı var. Serum için D serisi kol ve kafaya ihtiyaç varmış. Tamam diyoruz. Az ilerleyip kolu buluyoruz. Sonra yine bir telefon fakat bu kez Lucas konuşuyor. Ailenin oğlu. Mia ve Zoe'yi kaçırdım. Bir de bende bir kafa var, sanırım işine yarar diyor. Ama sana oyunlar hazırladım. Bunları geçmelisin. Tamam deyip oyuna başlıyoruz. Ama ilerleyince bir kaset daha buluyoruz. Lucas en baştaki program ekibine de oyunu oynatmış. Görüyoruz ki oyun hileli. Eğer Lucas'ı dinlersen ölürsün. Bunu öğrenince oyunları halledip Lucas'ı terse yatırıyoruz. Kızlar kurtuldu, kafayı edindik. Zoe hemen Mia ve kendisi için iki serum yapıyor. Fakat hemen sonra Jack Baker ortaya çıkıyor. Tabii ki ölmemiş, insan formundan çıkmış, kombatımız başlıyor. Bu sefer şansımız yok gibi ama öğreniyoruz ki hastalık babanınki gibi ilerlediyse serum onu öldürebilir. Bu yüzden bir serumu Jack'e basıyoruz, konuyu hallediyoruz. Fakat şimdi bir sorun var. Zoe ve Mia için sadece bir serum var. Ya Zoe ya da Mia'yı seçeceğiz. Seri ve DLC'ler Mia seçeneğinden ilerliyor. O yüzden onu seçtik diyelim. Zoe'ye yardım göndereceğiz deyip Mia ile bota binip gidiyoruz. Fakat bir geminin yanındayken evde gördüğümüze benzer sudan çıkan küf kolları bizi içine çekiyor, bayılıyoruz. Buradan sonra Mia'nın gözünden devam ediyoruz. Geminin içindeyiz. Burada Evelyn diye bir kız var. Bize anne diyor. Aile olacaktık, hatırlıyor musun diyor. Biz de hatırlıyoruz. Mia aslında bu kızın gemi yolculuğunda bakıcılığını yapıyormuş. Ama kız sıradan biri değil. The Connections diye bir şirketin ürettiği bir biyolojik silah. Laboratuvar ortamında büyümüş, hiç ailesi olmamış ve bu yolculukta kafası atmış. Gemide herkesi enfekte etmiş, küfe çevirmiş, annesi olarak gördüğü Mia'ya ise dokunmamış. Sonra da gemi kaza yapmış. Bu sırada Ethan ise bir hayalde gibi. Jack Baker'la karşılaşıyor. Jack korkma diyor. Biz canavar değiliz. Nasıl değilsiniz ya diyoruz. Bunu Evelyn yaptı diyor. Onu geminin yanında bulup yardım etmek istedik diyor. Kusura bakma seni de ne hallere soktuk ama ne olursun onu durdur, ailemi özgür bırak. O sırada Mia Evelyn'i durdurmak için gerekli olan bir konuyu hatırlıyor. Bir doku örneği var. Koşup Ethan'ı hayalden çıkarıyor. Doku örneğini ona verip git diyor, kurtul. Biz hızla gidip ilacı yapıyoruz. Bunu kıza saplayacağız. Evelyn önümüze hayaller ve engeller çıkarıyor. Yine de sonunda onu yakalayıp ilacı vermeyi başarıyoruz. İlacı alınca kızın şekli değişiyor. Bakıyoruz ki Evelyn aslında baştan beri gördüğümüz yaşlı teyzeymiş. Niye herkes benden nefret ediyor diyor ve Jack gibi o da canavar formuna dönüyor. Bundan sonra boss fight başlıyor. Evde bir süre uğraşıyoruz ama teyzem evi yıkıp bizi de fırlatıyor. Burada da uğraşırken son anda kolumuzdaki cihazdan bir ses duyuyoruz. Onu kullan diyor ses. Bakıyoruz önümüzde özel bir silah duruyor. Alıp Evelyn'e ateş ediyoruz. Abla da donup yok oluyor. Derken bizimle konuşan adam helikopterden iniyor. Kaskını çıkarıp konuşuyor. Ben Redfield diyor. Bu arkadaş önceki oyunlardan bildiğimiz Chris Redfield. Sonra helikoptere biniyoruz. Mia'nın da burada olduğunu görüyoruz. Kurtulmuşuz, gidiyoruz ama helikopter giderken üstünde Umbrella yazısını görüyoruz. Şimdi gelelim açıklamalara. Asıl olay şu. The Connections diye bir şirket biyolojik silah üretiyor. En özel işleri E001 yani Evelyn. Ne yapabiliyor Evelyn? İnsanları küf ile enfekte edip kontrol edebiliyor. Çok hoş bir silah ve korunması lazım. Mia da onun bakıcısı. Gemi kaza yapınca ikili kıyıya vuruyor. İyiliksever Jack Baker da ikisini kurtarıyor. Ama kızın zaten bir aile takıntısı var. Bunları enfekte edip kontrol etmeye başlıyor. Hatırlarsak polis geldiğinde kayıp insanlardan bahsetmişti. İşte Eveline 3 yıl boyunca eve gelen insanları küfe çevirip ailesine katıyor. Gördüğümüz yaratıklar bunlar. Sonunda ise Ethan'ı da ailesine katmak istiyor ve onu çağırıyor. Bizim de hikayemiz burada başlıyor. Ama Zoe mesela nasıl Eveline'den kaçınabiliyor? Çünkü Mia ilk geldiğinde ona bir not bırakıyor. Burada Eveline'den ve serumdan bahsediyor. Zoe de bu sayede az etkilenmeyi başarıyor. Hem sonunda Redfield'ın bizimle konuştuğu cihazı kolumuza takıyor hem de oyun boyunca bizi seruma yönlendirebiliyor. Peki Umbrella serinin asıl kötüsüydü. Bizi niye kurtarıyor? Çünkü bu abiler aslında bildiğimiz Umbrella değil. Bunlar Blue Umbrella olarak biliniyor. Bir nevi asıl Umbrella'nın devamı fakat hedef aynı değil. Şimdi tamam, hikayeyi paketledik, anladık ama hala iki kişi bıraktık geride. Lucas ve Zoe. Onlara ne oldu? Bunu anlatan aslında iki tane DLC var. Çok kısa onları özetliyorum. Lucas'ın aslında Connections'a çalıştığını öğreniyoruz. Ama hikayenin sonunda onlara ihanet edip bir takım verileri bilinmeyen birine göndermek istiyor. Bu aşamada Redfield abi peşine düşüp elemanı canavara dönüştürüp harcıyor. Kısacası sonunda Lucas da knockout oluyor. Zoe'ye gelirsek Ethan ve Mia ayrıldıktan sonra Eveline onu donduruyor. Donuk kaldığı süre boyunca amcası Joe Baker onu bulup koruyor. Fakat sonunda yine Redfield abi gelip Zoe'ye ulaşıp onu tamamen kurtarıyor. En sonunda Ethan Zoe'yi arıyor. Sana yardım göndereceğim demiştim diyor ve böylece oyunumuz tamamen sona eriyor. Elimden geldiğince özetlemeye çalıştım. Mutlaka gözümden kaçan yerler olmuştur. Karışık olması çok muhtemel çünkü oyun zaten bazı noktaları pek açıklamıyor. Bunları yorumlara yazarsanız memnun olurum. Kendine iyi bak. Hoşça kal izleyici.